Film boyunca sonsuz ahiret hayatını hak eden müminlere Allah'ın vaat ettiği cennet nimetlerinden söz ettik. Anlattığımız tüm bu güzellikler hepimize bir an sonrası kadar yakındır. Ölümle her an son bulabilecek olan dünya hayatı, ahiretteki sonsuz hayatın başlangıcıdır. Ahirette ise Yüce Allah'ın sonsuz adaletinin bir tecellisi olarak insanlar dünya hayatında yaptıklarından dolayı sorumlu tutulacaklardır. İnsanlar dünyada geçirdikleri ortalama altmış yetmiş yıllık çok kısa bir süre boyunca Kur'an'a uymak, her düşünce ve tavırlarında Allah'ın rızasını aramak, vicdanlarını kullanmak, güzel ahlakı yaşamak ve salih amellerde bulunmakla sorumludurlar. Nitekim Yüce Allah bir ayette insanın yaratılışındaki amacı şöyle bildirmektedir.
O, amel, davranış ve eylem bakımından hanginizin daha iyi ve güzel olacağını denemek için ölümü ve hayatı yarattı.
Kur'an'da bu konunun haber verildiği bir başka ayetse şöyledir.
Ki melekler güzellikle canlarını aldıklarında selam size derler. Yaptıklarınıza karşılık olmak üzere cennete girin.
Dolayısıyla her an, her saniye ahirete geçebileceğini unutmamak, cehenneme gitme ihtimalinden korkmak ve cennetteki sonsuz nimetlere kavuşmak için hazırlık içinde olmak herkes için çok önemlidir. Ancak unutulmaması gereken çok önemli bir gerçek vardır. Cennete girecek kimselerin Allah katında görecekleri güzel karşılık takvalarının derecesine göre olacaktır. Bir Kur'an ayetinde şöyle haber verilir.
Allah katında onlar derece derecedir. Allah yaptıklarını görendir.
Bu durumdan bir hadiste ise şöyle bahsedilmektedir.
Cenneti de amellerine göre taksim ederler. Çok ameli olan çok pay alır.
Elbette ki bir kimse cennetin hangi derecesinde olursa olsun bundan kesinlikle razı olacaktır. Çünkü Yüce Allah cennetteki tüm kullarına hoşnutluk vaat etmiştir. Cennetin her derecesindeki kişi kendine göre zevk alacaktır. Ancak cennet ehlinden bir kişi bir üst derecedeki kişinin aldığı zevkten dolayı kendinde bir eksiklik hissetmeyecektir. Nitekim cennet ehlinin her derecesinin ne kadar fazla nimetle dolu olduğu bir hadiste şöyle tarif edilmektedir.
Cennet ehlinin en aşağı derecesinde bulunan kişinin seksen bin hizmetçisi, yetmiş iki eşi olacaktır. Ayrıca onun için inci, zebercet, zümrüt cinsinden parlak, yeşil, kıymetli bir taş ve yakuttan yapılmış bir çadır dikilecek ve bunun uzunluğu Cabiye ile Şam topraklarında bir şehir adı, Sana, Yemen'de bir şehir adı, arası kadar olacaktır.
Samimi bir Müslüman daima Allah katında cennetin en üst mertebesine layık olabilmek için çalışmalıdır. Kamil iman sahibi olmak ve Allah'a yakınlıkta daima en fazlasını istemek Allah'ın rızasına uygun olanıdır.